Bugün sizlerle yani bugün sizlere internetsiz YouTube'dan video izlemeyi göstereceğim. YouTube'dan değil de internetsiz video işte. Şimdi yapmamız gereken ilk şey Play Store'ya giriyoruz. Burada bir uygulama var. Şimdi size o uygulamayı göstereceğim. Tabii kasmazsa. Şimdi ismi M Y T Müzik. Bakın. Hadi. Evet. Şimdi bu uygulama ebeveyn rehberliği diyor ama çok yani şey bir şey değil arkadaşlar. Şimdi biz buraya giriyoruz direkt. Şimdi buradan görüyorsunuz videolarda kullandığım şarkılar. İşte. Buradan tabii ki kardeşim. Ben böyle şeyler izlemem. Şimdi mesela buraya ne diyelim? Mesela Lazali diyelim. Lazali. Tamam. Bakın burada Lazali var. Mesela siz Brawl Stars en gizli oyun hataları ve bug'ları mı istiyorsunuz? Buradan video var. Ona basıyorsunuz. Şimdi bekleyelim. Bırak. Bakın burası çarpı yüz olunca yüklenecek ve şuradaki videolarıma gelecek. Hadi. Tabi arkadaşlar burada şeyde yapmış oluyorum ama neyse. Laz abiyi severiz. Tamam. Şimdi gel buradan bakın. Buradan
Yepyeni bir Brawl Stars oyun hataları ve bug'ları bölümünden hepinize merhaba.
ses kısayım. Telif hakkı yeriz. Şimdi şu an görüyorsunuz bende internet var. Ama internetsiz de bunu yapabiliriz. Bu ne? Şimdi arkadaşlar interneti kapattım gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi galeriye girdik. Burası galeri. Fotoğraflar yazdığına bakmayın. Galeriye girdik ve burada bak var. Şu an görüyorsunuz internetim kapalı. Ama şu an yapabiliyorum. Bakın izleyebiliyorum. İstediğim gibi. İstediğim gibi istediğim zaman. Bu kadar. Hatta isterseniz video oynatmış. <laughs> Ben video oynatılmış sanıyorum. Burada mesela buralara falan bakalım. Bak tropi uçuyor. İstediğiniz gibi şeyleri izleyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bay bay.